Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta cehennemi yani zombilerle dövüşüp yani eşyalar kazanıyorsun ama çok gereksiz bir şey. Ona nasıl gidilir onu göstereceğim sizlere. Minecraft'ımıza girelim. Survival'imize girelim. Sonra kılıcımızı elimize alalım. Bakın aktif oldu. Bakın. Şimdi zombiler çıkacak. Evet, çıktı da şimdiden. Zombileri öldüreceksiniz. O kadar çok zombi yok zaten. Ama vurunca bir can götürüyor. Üstünüzün iyi olması gerekiyor. Aa, bir tane daha varmış. İşte böyle arkadaşlar. Eşyalar da daha duruyor yani. Öyle. Ha, gitmeye başladı. Bitti işte arkadaşlar. Böyle bir şey. İsterseniz bir daha yapayım. Bir daha yapayım sizler için. Sizler için bir daha yapıyorum arkadaşlar. Bismillah, korktum ya. Zombiler daha ölmedi ya. Bazıları. Korktum bir an. Şimdi diyeceksiniz. Sen de diamond elbise nasıl var? Hep uğraştığım için arkadaşlar. Tabii bir kere de diamond elbisemiz olsun. Böyle düzüyoruz arkadaşlar. Bakın. Şarjım az kaldı. Özür dilerim yani. Şimdi 4 tane altın küp koyuyoruz. Artı şeklinde de ortada kalan yerlere de taştan koyuyorsunuz. Ve şundan adını unuttum ama ne? Nether Roger öyle bir şey diyor. Bundan. Ortaya bundan koyuyorsunuz yaptıktan sonra. Sonra şu köşelere nasıl üstüne de taştan koyuyorsunuz. Altınların üstüne, altın küplerin üstüne bundan koyuyorsunuz. Sonra böyle gidiyoruz.
Tabi bunu yaptıktan sonra akşam oluyor. Onun için biraz tedbirli olacaksınız. Bir de kılıçla vurmamız gerekiyor. All players diyor. Neden acaba? Ha, burada yaptım ya arkadaşlar, ondan. Olmadı. Biraz uzak yerde yapalım. Her şeyim diamond. Hızlıca kırıyorum yani. Bir maden buldum arkadaşlar. Öyle bir çok şey vardı ki diamondların hepsini oradan aldım. Diamond madeniydi resmen yani, elmas. Yani böyle bir mağaraya ilk defa karşılaştım ben. Şoka girdim. Bir daha survival oynuyorum. Onda fakirim yani. Tahta kılıcım, tahta elbiseyim. Bu ne ya? Değil mi? Olmuyor işte. Mağara var şimdi, zombi vardır. O neydi lan? Arkadan birisi şey yaptı resmen. Vurdu. Öyle bir şey oldu ama. İnşallah olur arkadaşlar. Dizmeyi görüyorsunuzdur. Çünkü az önce de gösterdim. Ben bir daha yapayım diye sizlere yaptım. Aktif oldu arkadaşlar. Şimdi ışıklar da yanıyor. Nerede çıkacak acaba? Burada çıktı arkadaşlar zombi. Bismillah. Yarım can gitti ki ya. Elimde de iki diamond kılıç var. Dum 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 dum. 5 tane mi 6 tane mi ne çıkıyor arkadaşlar? Bayağı bir şey topladım ama arkadaşlar.
Uyuyalım hemen. Yanınızda da yedek yatak olsun, hemen uyuyun. Kılıcımı elime alayım da. Ne olur ne olur. Dedim ya. Ha, gelin ha. Bismillah kaç. Ananı creeper. Burası zombi dünyası ya. Zombi dünyası resmen valla. Aslında 8 tane demir var. Bismillah. Merhaba arkadaş. Örümceğe dalacağım ha. Yok dalmayayım, orada mağara varmış. Üstüme hemen atlarlar. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.